Kargosu geldi Emirhan'ın.
Ben benim mi?
Bakalım, bir tane Emirhan'a geldi, bir tane de Kaan'a geldi. Aç bakalım. Bu kiminmiş? Ay, bu Emirhan'ın mı ya?
Evet.
Çok güzel. Bu da Kaan'ın, bak ışıkları yanıyor, gördün mü? Çok güzel.
Bu bana olacak mı?
Bakalım, bak ışıkları yanıyor, gördün mü Emirhan? İyi bakalım, olmazsa değiştirelim. Bir dakika, ters oldu bu Emirhan. Dur, ters oldu bu. Dur ben giyeyim. Wow. Yağlan haline gelecek şimdi. <laughs> Aç. Dök hala. Ya.
İşte bu kadar.
Evet. Annemin turşusu da geldi.
Çek, çek.
Ya. Şiveydiz. Halamın gelinliğinden kalma. Antika sürahisi.
Ben de
Kaç senelik?
45.
45.
45 sene halam böyle işte maşallah. <laughs> Saklamış. Evet.